Merhabalar, burası Esenyurt Bilim ve Sanat Merkezi. Ara tatilde bakanlığımızın planladığı kış okulları kapsamında şu anda akıl oyunları satranç dersini yapmaktayız. Öğrencilerimizin çok ciddi bir ilgisi var. Satrancı çok seviyorlar. Bu da tabii bizi daha mutlu etti. Bu konuda ben bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü ara tatilde öğrencilerde bir boşluk oluşuyordu. Ailelerde alışılmış düzenin dışına çıkıldığı için bir öğrencilerin ne yapacağına dair verimli zaman geçirme konusu özellikle bir eksiklik olduğunu görüyorduk. Bu uygulama bence yaz okullarından sonra kış okullarda çok değerli bir uygulama oldu. Ben bu anlamda başta Sayın Milli Eğitim Bakanımız olmak üzere bütün yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum.
Ben Eser Ali, 4. sınıftayım. Bu kış okullarının açılmasında memnunum. Satrancı da çok sevdiğim için buraya geliyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Merhaba, benim adım Beren. Kış okulunu çok seviyorum. İyi ki açıldı. Satrancı da çok sevdiğim için buraya geldim. Teşekkür ederim.
Merhaba, ben İhsan Erdem Doğan. Ben buraya satranç çok sevdiğim için bir de daha fazla bilgi öğrenmek için geldim. Kış okullarında da çok beğendim.
Kış okulunda öğrencilerin tatilinin daha verimli geçmesi ve burada atölyelerde etkinlikler ve oyunlarla tatil daha eğlenceli ve daha mutlu öğrenerek, yaparak, yaşayarak geçiriyorlar.
Merhaba, ben Ayşegül Gültekin. Bugün kış okulundaki ilk günüm ve burada olduğum için çok mutluyum. Çünkü burada tatilim boşa geçmiyor, yeni bilgiler öğrenebiliyorum.
Merhaba, ben Ecrin Altunbaş. Bu kış okulundan çok memnunum. Tatilimi boşa geçirmemiş oluyorum. Böylelikle hem eğlenerek dersler öğreniyorum hem de sevdiğim dallarda aktiviteler yapmış oluyorum.
Merhaba, benim adım Eymen Avcı. Kış okuluna geldiğim için çok mutluyum. Bugün ilk dersim arkeoloji bölümünü seçtim. Daha önce arkeoloji videoları da izliyordum. Merak konusu saldım bu konuya. Mutluyum. Buradan sonra robotiğe gideceğim. Hem boş zamanımda buraya gelmiş oldum. Zamanımı değerlendirmiş oldum.
Kış okulları uygulaması ile çocukların desteklenmesi çok iyi oluyor. Robotik atölyeleriyle onların geleceğe daha iyi yetişmelerini, teknoloji üreten birey olarak yetişmesini sağlıyoruz. Bu noktada bakanlığımıza kış okulları uygulamasına geçtiği için teşekkür ediyoruz.
Merhaba, 3. sınıf öğrenci velisiyim. Esenyurt Bilim Sanat Merkezi'nin kış okulu münasebetiyle çocuğumu burada açılan işte 2 günlük kurslara getirdim. Bugün ilk günümüz robotik kodlamaya çocuğumun ilgisi var idi. Dolayısıyla şu an o derste ve çok da sevmiş. İnşallah 2 hafta süreyle devam ettirmeyi düşünüyoruz.
Merhaba, ismim Ülkü Uzuner. Bilsem'in kış okullarına çocuklarımı getirdim. Çok eğleniyorlar, çok mutlu bir şekilde girdiler ve çok da eğlenceli çıktılar. Bu etkinliği sağlayan hem değerli müdürümüze hem yetkililere çok teşekkür ediyoruz. İnşallah devamını diliyoruz. Her daim olmasını çok mutlu eder bizi. Teşekkürler.
Merhabalar, Esenyurt Bilim ve Sanat Merkezi Müdürü Taner Başaran. 15 tatil 2 haftalık ama yine de talep çok oldu. Yaklaşık 200 öğrenciye farklı atölyeler vermekteyiz. Güzel bir şekilde devam ediyor. Bugün ilk günümüz. Haftanın 4 günü vereceğiz. Bu güzel çalışmalarından dolayı öncelikle İl Milli Eğitim Müdürümüze ve bakanlığımıza çok teşekkür ediyorum. Çok faydalı olduğunu yerinde görüyoruz. Velilerden ve öğrencilerden çok talep var ve çok mutlu ayrılıyorlar. Bu da bizi mutlu etmekte, çalışmalarımızın karşılığını gördüğümüz için velilerin ve özellikle öğrencilerin dönütleri olumlu. Özellikle yaz okulundan biliyoruz, oradan tecrübeliyiz. Hepsi teşekkür ederek vedalaşmıştı. Bunun da böyle olacağını tahmin ediyorum. Memnuniyet üst noktada şu anda. Ben o yüzden tekrar bakanlığımıza ve İl Milli Eğitim Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum.